Değerli izleyenler, dün yaşanan kazada trenin çarpması sonucu hayatını kaybeden traktör sürücüsü Elazığ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Mustafa Gür'ün amcasının oğlu Sedat Gür Hankendi'de kılınan cenaze namazı sonrasında toprağa verildi.
Dün Hankendi'de hemzemin geçitte meydana gelen kazada hayatını kaybeden Elazığ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Mustafa Gür'ün amcasının oğlu Sedat Gür kılınan cenaze namazı sonrasında toprağa verildi.
Rahmetiyle muamele eylesin. Geride bıraktığı ailesine, çocuklarına sabrı cemil ihsan eylesin.
Öğlen namazına müteakip Hankendi Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazına Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, TSYD Elazığ İl Temsilcisi Coşkun Kamaç, aile yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Merhum Sedat Gür kılınan cenaze namazının ardından Hankendi'de bulunan aile kabristanında toprağa verildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Medya grubumuz olarak merhum Sedat Gür'e Allah'tan rahmet, kederli ailesine ise başsağlığı ve sabır diliyoruz.